Arkadaşlar merhaba, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bir takım oluşturduk. Ömer ve Erdem var yanımda. Şu anda kankilerim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Ee, ödül avı oynayacağız. Sığınak e, map'inde oynayacağız. Bir saatlik bir süreci kaldı bitmesine. Dedik ki bir tane yapalım mı yapalım. Oynarken eğlendiğimiz bölümlerden bir tanesi. Karşıda eğlenecek miyiz?
Bakalım bu sefer e, eğlenebilecek miyiz?
Hadi bakayım.
Yani mühim olan soru zaten bu. Verdim oraya bu bıçakları.
Hoppa. Ulti de oldu. Hoppa.
Hoppala, ben ee, şey Piper'ı aldım arkadaşlar.
Sağda Primo var.
Ee, Erdem'e döşendi kanki, gördüm.
Allah seni almasın. Arkamda belirdi ya.
<laughs> İçerideydi zaten. Oha lan.
Abi kaç abi.
Aha onun kırk çok az canı kaldı ya. Hepimizin çok, çok az canı kaldı. Al bakayım Yiğido.
Niye benim canım olmuyor?
Ölür inşallah. Ölmedi.
Al bakalım Yiğido. Al bakalım Yiğido.
Bak niye donmuyor?
Öldü tamam.
Aman tanrım, öldürdü beni.
Allah'a şükür öldü ya.
Hocam e, senden bana ışınlattırdı ya.
Ben de sana Aynen. Ya senin taretine başlayayım iki dakika dur.
Aha El Primo burada.
Selamun aleyküm.
Primo öldü.
Çok iyiydi. Vallahi çok iyiydi.
Of.
Çok iyi ya.
Süper.
Hocam neler yaptım orada ya. Cidden var ya.
Jessie'ye bak ya.
Adamsın.
Jessie'ye döşendim bu arada. Primo.
Hocam.
Ya niye Primo beni peşkeş çekti ya?
<laughs>
Ne yaptım sana kardeşim ya?
Ben de öldüm ya.
Allah'ım.
Bana yine döşenecekti o. Yine az kaldım. Ona döşenirsin Ömer.
Yamaz.
Abi Jessie hep bak soldaki çimenlerde bak hep.
Nasıl yemiyor ya o?
Jesse'ye bir tane indirdim. Şu Jesse'yi al Ömer sen. Jesse'yi.
Taret koydu yine ya.
Kaçtı ya. Ya al bakayım tareti al. Ah. Ah.
Allah rızası için adamsın ya.
Hop Jesse'yi indirdim.
El Primo'ya bak geliyor.
Primo burada.
Hop yedi o demedi.
Aman ikisinin ortasında kaldı lan mermi. Çok iyi attım da.
Yansıyacak bize.
Bana yansıdı ki. Oo, görmeden.
Hop.
Hoppala.
Bana
El Primo Jerry.
Pardon Ömer. Benden sana geldi yine. Hoppala, al bakalım.
Bam. Ya nasıl yemedi onu ya?
Primo'ya döşendim Primo'ya.
Hocam yeniyoruz, on beş saniye var. Birazcık.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Eyvah.
Çat.
Öf.
Of.
Çok iyi indirdin lan. Aha.
Tamam tamam abi.
Sen de?
Aa sen ölme sen ölme sen ölme.
<laughs>
<laughs> Kaçarım ki kanka.
Of.
Dö dö zaten ben de döşendim Primo'ya.
Çok iyi indirdik.
Çok iyiydi vallahi, helal olsun.
Ee, başka oynamamızı istediğiniz modlar varsa da arkadaşlar e, yorumlar sekmesinde bize iletin. Ee, daha fazla Ömer ve Erdem'le video istiyorsanız da videoya like atmayı kesinlikle unutmayın kankiler. Ulan Colt var ya, şansı köfte olsun be.
Bu arada karşıdaki taraf da bizim kafada ha. Herkes uzun abi. Uzun menzil yani.
Ha, ödül avı zaten öyle geçiyor ya. Colt bu sefer kurtulamadın ya.
Oğlum bir durun lan.
E Dynamike şu ha, içeri at aynen.
Ben şurayı açıyorum ya. Orayı çok kullanacaklar. Açtım vallahi orayı.
Lan herif bana ne vurdu ya?
Hop ulti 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 ulti.
Hocam ona döşendim galiba.
Öldü.
Hoppala.
Lan o Michael ölmesi lazım.
Ulan Dynamike ölüyordu az kalsın var ya.
Ben niye öldüm ya?
Hocam görmeden ulti atıyor bana eleman ya.
Abi ultisi yaladı yalnız sen ha.
He.
Aynen.
Rüzgarı değmiştir yani.
Ulti atıyor. Ulti gelecek. Leon kankam Ömer şunu, şu şey koltuğu indir ya.
Leon döşeniyor Leon.
Öf, bir tane indirdim ona galiba.
Leon demek yiyor kaçıyor durmadan ya.
Abi ne yapayım şu an burada?
Öf.
Ya Leon'a bak Allah aşkına ya.
<laughs> Leon bizden oğlum.
Ay Leon dedim ya. Colt diyecektim pardon. Uf uf.
Helal.
Şey gibi saldırdılar ya.
Brock öldü.
Oh
Tamam.
Üh, beni indirmek üzereler.
be.
Üf, ucuz atlattım.
Öl ya yirmi üç ha.
Öldü öldü. R- rahat ol.
Helal abi ya.
Leon adamdır ya Leon.
Adamsın.
Ya ben bu çimenleri açmamıştım.
Şöyle.
Bunlar niye yine, yine çıktı abi? Öyle bir şey mi var oyunda?
Onlar yeniden doğuyor kanka.
Hmm.
Hocam var ya şöyle gelişine bir tane gelse var ya birinize.
Gelişine.
Ben şu an
Hoppala yedirdim ona kanka. Dynamike'ın çok az canı var Ömer.
Mike öldü.
Çat o da yedi de.
Öf, Brock bana indirdi bir tane. Benim ölmemem lazım son otuz saniye.
Sıkıntı yok ya. Ömer abinin ölmemesi lazım şu anda.
Aynen Ömer'in de canı çok yüksek.
Ya öl artık.
Üf. Ona döşendim. Colt şey Dynamike gel gel.
Gel gel. Ah ah.
Üh.
Ah.
Eyvah.
Ah.
Üh, ikimizi birden indirdiler.
Öldü. Son anda, son anda, son anda, son anda.
Of.
Allah.
Bir tane. Abi rushlama.
Of.
Ula o koltuğu var ya.
Tamam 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 tamam. Aldık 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 aldık.
Al bakayım. <laughs> Ayağa atladım onu.
Yemin tam zamanı.
O kolt var ya. Keko gibi zıpladı önümüze ha.
Çok
Ucunu ucu ucunaydı. Brown yani o e, atmış olduğu ulti tamamen kör topal işiydi bence ya.
Aynen öyle.
Ciddi söylüyorum yani.
Kör attı topalı vurdu.
Bedava attı. İki kişi yani Ömer'le beni aynı anda indirdi kanka. on tane falan yıldız gitti galiba.
Rahat gitti.
Birden yanımıza geldiler çünkü aynı şeye ulaştılar. Yine mi aynı takım?
Oo Brock'cum kaçaman. Yıldız alırsan.
Ölürsün.
Yani yıldız alıp öldükten sonra ne anlamı var yıldız almanın, o da saçma bir şey ya.
Evet. Abi Brock var ya bedava yattı gene beni öldürdü.
Geri alıyorsun, iki veriyorsun. Hop
dörde
Aga be.
öldürdü.
iki. dörde dört adamsın.
Ya abi ultisini attı ya.
Baba kaç.
Hocam bana döşeniyorlar. Döşendiler mi? Yok. Döşenemediler. İyi dojladım onları. Hop bir tane de indirdim ona.
Yine bak ulti atıyor.
Oo, oo, Leon döşendi.
Leon.
Adamsın.
Falan.
İyi tamamladık oraya Erdem.
Aynen öyle abi. Hayır ulti. Uf. Orası felaket. Ulan yiyin bir tane demet yiyin abi. Hepsinin bir şeylik vuruş.
Of.
Helal. Bir vuruşluk canı kaldı ya.
Abi kör topal var ya. Hepsi bende kör topal ya.
Abi nasıl indirdiniz lan beni o arada?
Hop hop hop. Ömer abi. Ha ultim bitmiş abi.
Of. Adam ultiyi bana yapıştırdı ki.
Jesse az kalsın.
Şu an biraz sakin.
Ölüyordun Jesse. Ha şu arayı aç ya aynen ya.
Uf ya.
Hayır hayır. Benden sen öldün kanki.
Beni indiriyorum adam kalıyor ama ya. Baba at, Bron attığı şeyi gördün mü ultiyi abi?
Öf tamam.
Az daha gidiyordum vallahi.
Ya yarım saattir taşa takılıyormuşum.
Abi be. Ulan iki tane vurdum. Ölmen lazımdı senin ya. Var ya Jesse.
Hadi. Bam. Gördün mü?
Adamsın Ömer.
O patlayış efsaneydi ya.
Baba yılanlıyor ya.
<laughs> Aha pardon Erdem.
Aldım orada.
Abi onun pardonu yok ki.
<laughs> Var oğlum.
İsteyerek yapıyorsun. Bam.
Abi lan adam dibimize uçtu ya. Erdem ultiyi atmasan <laughs> daha iyiydi kanka orada.
Abi beni vurmasınlar, beni vurmasınlar.
Tamam tamam biz ölsek bir şey olmaz da Ömer abi ölmesin.
Ben de beş tane.
Erdem ultiyi attı. Brock kucağımıza geldi, ulti attı bize.
Öldü sonuçta abi. Güzel ya.
Hı, yapıştır bakayım.
Halk mı?
Hulk mı? Vatan...
Hulk mı?
Halk Shelly istiyor.
Aha.
Vatandaş Shelly istiyor.
Lan A F K zannettim. Fake yedim ya.
Şelecim, üzgünüm. Tatlım. Ah Dynamike. Dynamike.
Poco'ya, Poco'ya orada döşendim.
Al bakayım şöyle.
Şeli'ye <laughs> büyük kompas kurduk.
Hı.
Ciddi söylüyorum. Kanka ulti şey e, ancak Dynamike şeyi alabilir ya. Leon alabilir şu anda.
Ya abi ne yaptı bu?
Ben indiriyorum da.
Durun orada. Durun bakayım. Al bunu al bakayım.
Hayır. Otomatik şey ateş size niye atıyor ultiyi onu anlamadım. Şeyini atıyor anlamadım ya. Size bakarak vurdu ya.
Abi şu yan tarafı birinin parçalaması lazım ama şu an hiçbir şey yok değil mi?
Ah. Ulti atmadım ki ben ya lan. Tamam. E, Dynamike'ı indirdim.
Tabii orada ne yapıyorlardı biliyor musun?
Onu buraya almayacağım. Kanka ben sağ tarafta kalacağım.
Oo Jess şeye bak. Shelly çıktı ininden. Kero da. Gel bakayım.
Tamam güzel. Dynamike bende hocam. O keko gibi geliyor gidiyor.
O Shelly ölmedi mi lan?
Yok.
Hocam otomatik spam yapıyorum Dynamike'a. Onların mekandayım. Tamam o orada yer ya. Adamsın.
Of helal.
Shelly sağdan geliyor hocam.
Geliyor sağdan. Çimenin içinde.
Ah.
Şunun.
Küçücük canı kaldı ha.
Keratin burada ne iş?
Shelly'cim bir tane yedin. Bir tane daha yeme imkanım var gibi sanki şu anda.
Sek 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 sek.
Shelly, e, Leon hiç beklemiyordu orada. Hocam ona son vuruşu ben mi yapacağım?
Öl artık ya.
Of.
Ultini.
Nasıl bir ultiye düştüm lan ben?
Ee, Erkan abi istersen biraz kaç ya. Çok sıkıntı çünkü senin ölmen şu an.
Üeh!
Ay.
Neden maç bitti ya bro.
<laughs> Hocam şöyle bir uçabileyim diyecektim.
Mike'ı bir alaydık bari yani.
Ben Mike'ı çok indirdim ya. O yüzden içim rahat şu anda. Mike'ı öldürmenin şerefiyle yaşıyorum. Hocam karşı tarafta başladık bu sefer kanki.
Sefer tamam.
Bura daha iyi ya. Vallahi daha iyi burası.
Vah, Brock var ya. Ucuz atlattın. Colt. Al bakalım Colt. Eve götür bunu. Hoppala. Brock bana mı oynuyorsun? Hoppala.
Patla babam. Patla babam. Hoppa.
Ulan Brock bana vurdu. <laughs> Çalı içerisinde.
O'ya bak nerede bekliyor bak. O da öldü.
Çok fazla rush yapmaya gerek yok kanka. Gelecekler.
Bam. <laughs> Gördün mü Erkan abi onu?
İkisini indirdin mi kanka sen onların?
Aynen ikisi ultiyle patladı abi.
Hocam ikisi de bana rush bir yapıyorlar. Ben kaçıyorum buradan. Yerim ifşa aldı galiba.
Hayır hayır hayır. Ya yedi tane yıldız kaybettik ya.
Ee, bana ulti attılar hocam. Bana yumruk atıyorlar şu anda.
Hocam şu boğaya ilgilenirim ben. Hoppala al bakayım bo. Hoppala al bakayım Brock.
Bir orayı kırayım mı abi o sağa? Ne diyorsun?
E kırabilirsin kanka, kır. O zaman bana gün yüzü doğar.
Bam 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 bam. Bam ya.
Eee çok iyi bir kombinasyon yaptınız lan.
Vallahi istesek olmaz ha.
İffet.
Üf.
Bro'nun ultisi beni deli ediyor ya, deli. Gerçekten
Baba kaç.
<laughs> Baba kaçar. Görüşürüz hocam. Ulan Colt.
var.
Neyse bir can basalım ya Erdem.
İki canım var ha.
Vallahi otuz ne ya?
İki canım.
<laughs> Ulan şu uzaktan bir tane vuruyorum hemen kaçıyorlar ya.
Hayır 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 hayır.
Çok hoşuma gidiyor ya.
Yok. Abi üç kere beni aldı adam. Üçünde de ultiyle aldı. Bro. Allah'ım ya, gel buraya. Hı.
Üf.
Bam.
Havada indi, görüyor musun kanka onu?
Abi yemin ediyorum ayağın altından geçecek zaten.
Hoppala hocam görüşürüz. Bana attın onu ama yemezler. Can basmam lazım.
Zaten maç bitti ya.
Gerek yok. Veya hop. Ulti attım da yemedi ulti.
Hocam. Hocam.
Neyse ya, kazandık ya.
İyi yırttım oradan. Adamsın. Hadi bir tane daha yapıştıralım. Son maçımıza girelim. Bakalım neler yapabileceğiz. Son maç uğurlu olacak mı? Aa şey Crow var lan.
Hadi bakalım.
Merkaba.
Bizde de Leon var. Hayırdır. Yine güzel yerde doğduk ama abi. Burada doğunca burada doğunca çok avantajlı oluyoruz ya.
E Üf, Crow'a tek atacaktım lan neredeyse.
Baksana abi neler yap.
Baykuş burada.
Yalnız ortadaki yıldızı hala almamıza ne diyorsun abi? Yarım saattir yanında dolaştık.
<laughs> Hocam e, şu Barley sende ya. Berka Erdem. En sağda Crow var.
Tamam.
En sağda Crow var kanki. Ulan ne ara gittin lan sen oraya?
Bam. Vardı bende abi.
Crow. Hocam <laughs> adam Penny oraya geldiğine geleceğine pişman oldu. Benim bir can basmam lazım.
Ya Crow zehirleme kardeşim. Oyuncu birden zehirledi ya.
Ya herif sallıyor beni öldürüyor ya. Ne yapıyorsun baykuş?
sekiz yüz can. Güzel.
Aman tanrım zıplayamadım. Orada köşeye iyi sıkıştırdılar beni ya.
No problem. İyiyiz abi, iyiyiz.
Orada bir taret var.
Şu duvarı patlatalım ya.
Al bakalım. Bam.
Yanında durma.
Lan çok az kalmış canı.
Yapacaklar boom. Ya ölmedi yirmi iki canla.
Barley ile mevzu çıkarttık aramızda ya. Barley var ya Barley bana oynadı bildiğin. Ama canıyla ödedi bunu.
Abi tek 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 atıyorum herkese ya. Ve tek yedim evet.
Yandı bro.
Yani normal bence. Üf. Penny durduk yere seni zehirledim ya.
Lan bana nerede?
Üf. Barley'e neredeyse tek atacaktım.
Kaç K vuruyorsun abi sen?
Uzaktan üç K falan, iki K falan vuruyorum.
Of. Zıpladı yine.
Ne yapıyorsun lan o? Kuş.
<laughs> Kuş zıplıyor kanki.
Ya zehirden öldüm şaka gibi ya.
Döşendim kuşa.
Neyse yedi puan öndeyiz ya.
Üh.
Al bakayım siz burayı çok kullanıyor bunlar ya bu.
Hocam Penny bana uyuz olmuş ya. Penny beni peşeliyor.
Kim ölürse abi sen ölürsen büyük sıkıntı Erkan abi biliyor musun? Harbiden büyük.
Penny var ya bana inanılmaz gıcık. E kuş üzerime zıplayabilir benim. O zıplarsa ben de zıplarım ya.
Kuş.
<laughs> Zıplamaya gelebilir.
Hop.
Aha sana zıpladı.
Geldi zıpladı. Bam. Oh be öldü.
İndirdim onu.
Kuş.
<laughs>
Evet.
Güvercin abi.
Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Ee, kankilerim eşlik ettiğiniz için teşekkürler.
Ne demek abi?
Biz teşekkür ederiz.
E, videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir başka Brawl Stars videosunda görüşene kadar hoşçakalın ve bay bay.